Ama bundan sonra e, ben şahsen e, düşüş beklentisi içerisindeyim.
Merhabalar. Ee, dün yaptığım analizde e, insanlar biraz tepki göstermiş. Bu kripto paralara bağlanmayın arkadaşlar.
Teknik analize baktığımız zaman bu da aynı şeyi söylüyor zaten.
Ee, eğer bağlanırsanız siz kaybedersiniz.
E, Şubat'a kadar veya işte
Yani duygusal bağ kurmayın. Dün e, bahsettiğim işte Polkadot düşecek veya işte avax düşecek e, temalı genel analizimizde daha yirmi dört saat bile dolmadan işte Bitcoin ve Ethereum yükselecek.
Merhaba.
Muhtemelen Ethereum'a karşı, Bitcoin'e karşı bu kripto paralar eriyecek demiştim. Ve öyle de olmaya başladı arkadaşlar. İşte Bitcoin görüyorsunuz bin dört yüz dolarlara kadar geldi. Yani benim teknik olarak beklentim bin yedi yüz bin sekiz yüz dolarlar şu bir iki ay içerisinde çok rahat görülecek. Hatta bu ay bitmeden görülebilir. Bitcoin ise daha sonra işte elli bin doları muhtemelen görecektir. elli bin dolara gelecek arkadaşlar. Ya böyle güçlü zamanlarda biraz teknik analiz e, haber etkisinin önüne geçiyor. Ama Ethereum'a baktığımız zaman zaten B T C bazında çok düşük şu anda. Rahat bir ben şahsen üçe katlamasını bekliyorum orta ve uzun vadede. Yani Bitcoin böyle kalsa bile Ethereum beş bin doları da beş bin doları görme, görecek arkadaşlar. Avalanche ve Polkadot'ta ise daha yirmi dört saat bile dolmadan kaybettirmeye devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum bazında görüyorsunuz. Bitcoin bazında, Ethereum bazında yaklaşık yüzde yirmi eridi bile. Benim beklentim şu bir iki ay içerisinde yüzde altmış, yüzde yetmiş Ethereum bazında, B T C bazında da yüzde otuz bir ay içerisinde bir düşüş bekliyorum. Ve gerçekleşmeye başladı nitekim de yine gördüğünüz üzere Ethereum bazında yüzde yirmi bir düşüş var. Daha önceki analizlerimde zaten bunlardan ufak ufak bahsettim. Ee, Polkadot düşecek, avax düşecek, e, Ethereum ve Bitcoin yükselecek. Yani sizin ortalama yüzde altmış, yüzde yetmiş fırsat maliyetinden zararınız olacak. Yani hem Bitcoin'in veya işte Ethereum'un yükselişinden yararlanamayacaksınız. Hem de üstüne e, avax veya Polkadot düşecekti. Teknik analizimiz bunu gösteriyordu. Gördüğünüz üzere bin dört yüz dolara dayandı. Bir bu rekor arkadaşlar. Ethereum'dan rekor geldi şimdilik. iki bin on sekizde bile bu kadar yükselmemişti. Ve yükselişini daha görüyorsunuz. B T C bazında çok düşük kaldığını da görüyorsunuz. B T C bazında en az bir üçe katlaması lazım. Bu da dört bin beş yüz dolarları falan gösteriyor. Şimdilik e, bu kadar.
Dediğim gibi olumsuz yorum atabilirsiniz. Herkes saygı ve sevgi çerçevesinde. Fakat bu hakarete dönüşmesin arkadaşlar. Sonuçta ben de AVAX veya işte Polkadot ekibinden değilim. Bundan para kazanmıyorum. Sadece e, görüşlerimi belirtiyorum. Çıkar çıkmaz bu biraz piyasaya bağlı. Ama genel görüşüm şu anda son yirmi dört saat içerisinde yirmi dört saat bile dolmadan e, beni haklı çıkardı. yüzde yirmi Polkadot'ta ve AVAX'ta olanlar yüzde yirmi zararda. E, bunu bilsinler arkadaşlar. En azından görüyorsunuz işte teknik analizi yaptığım saatlerde on altı seksenli Polkadot. Şu an bakalım. Evet, B T C bazında bile yüzde beş zarar. AVAX'ta ise yine B T C bazında dahi yüzde beş zarar. Yani bunu sizin tercihiniz, tutup tutmamanız, alıp alıp almamanız, satıp satmamanız sizin tercihiniz. Ama şu önümüzdeki bir ay içerisinde teknik analizimiz daha da çok ortaya çıkacaktır. Bunun haricinde hangi e, altcoin'leri analiz etmemi isterseniz yazın tabii. Yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi günler diliyorum.